Gazozcu T V'den herkese selamlar. Ben Yüksel Durukan.
Ben Levent Yılmaz.
Bugün Ring of Elysium oynayacağız. Evet, çok güzel bir giriş yaptık. Nasılsın Levent abi?
Evet.
<laughs>
İyiyim de girişi yaptık da ya benim oyun yüklenmedi ya.
Oyun yüklenmedi mi?
Heh, daha yeni yeni geliyor.
Ha tamam.
He, o sorun var ya.
Ben de korktum, oyun yüklenmedi dedin. Yanımda biri var diyorum, bu kim?
<laughs>
Allah'ım.
Ay, neyse hadi bakalım.
Beğenirseniz Ring of Elysium'u da oynayacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Aynen.
Artık birazcık böyle simülasyon kabuğundan sıyrılmamız gerekiyormuş.
Bırak ya simülasyonu. Bıktım, ömrümü yedin ya. Ya ömrümü yedin ya.
Vallahi. Simülasyon simülasyon.
Yalansa yalan de ya.
<laughs> Yalan falan. <laughs>
Geldi P U B G oynayalım. Ya ya ya. Lafa bak ya. Ben diye oynayamayayım diyor. Ya oynamazsın, oynayamazsın tabii.
Oynamazsan oynayamazsın. Güzel laf. Felsefemiz bu. Oynamazsan oynayamazsın felsefesi.
Kesinlikle ya. Bu kadar olma ya.
Evet, Ring of Elysium güzel ya. Benim hoşuma gitti. Atmosferi çok tatlı böyle.
Hı hı.
Fazla böyle hardcore bir oyun değil.
Ya bir de yılbaşı güncellemesi gelmiş oyuna. Ayrı bir güzel olmuş zaten.
Aynen öyle. Böyle Battle Royale'in şeyi gibi, basiti gibi. Battle Royale oyunlarının şeyi.
Şey gibi. Ne gibi?
<laughs> Onu sorma işte, onu ben de bilmiyorum.
Battle Royale'in şey gibi abi. He. Ne?
Battle Royale şey gibi. Peki anladım falan.
Peki kabul ettik tamam.
<laughs> Gayet açıklayıcı konuşuyorum. <laughs> Şöyle bir balkondan girme taktiğiyle şunları alalım.
Balkon King.
Balkon King yakında sinemalarda.
Aynen öyle.
Öyle bir film mi çıkarsak Balkon King? Bir ara şey vardı, Dalton kardeşler var. Ne oluyor?
Bak yanımda adam var. Buraya gel istersen.
Yanında adam mı var? Adam mı lan onlar?
Tamam birini düşürdüm.
Helal olsun. Adam pro. Geliyorum hemen, dur.
Artık öldü. Ama onun arkadaşı illaki vardır.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum hemen geliyorum. Koş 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 koş. Bu kar atmosferi falan harika değil mi arkadaşlar? Şimdi yazıyorlarmış değil falan.
Onu. <laughs> Derler mi?
<laughs>
Derler yani. Yapacak bir şey yok.
Ne güzel bozuyor. Kar, kar çok güzel değil mi ya?
Ha.
Değil. Ha iyi falan.
Hayır. Beğenmedik.
<laughs> Aynen öyle. Değil. Yo falan.
Evet ya arkadaşlarımız isterse devam ederiz. Sıkıntı yok. Hatta arkadaşlar artık isteyin yani şundan. Hani simülasyon tabii kesmeyecek de yani başka oyunlar isteyin. Özellikle P U B G isteyin şundan ya. Ya oynamasını öğrensin en azından.
Aynen öyle, isteyin ya.
Bilmiyor ya.
Ben biri istemeyince pek çekemiyorum.
Seni rezil edeceğim. Az kaldı. <laughs>
Nasıl rezil edeceksin? Video kaydı mı açacaksın haberim olmadan?
He? Ama
Gazozcu T V'nin gerçek yüzü mü yazıyor? <laughs>
vallahi atarım yaparım öyle bir şey. <laughs> Abi yok ya ben oynayamam ya.
Size, size konuşuyor falan. Evet, Gazozcu T V'nin gerçek yüzü ifşa falan.
Allah. Oyun oynayamayan noob.
Onu herkes biliyor zaten ya. Benim kanalda hiç problem yok.
Bunu simülasyon olarak... Aa, aa, elim kaşındı, ne olacak?
Ne oldu? Aa, ben de diyorum bir şey oldu oyunda, korkutuyorsun beni. Aa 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 diyor.
Range Rover.
Abi çok güzel. Şuraya bir gelsene ya. Bir gelsene yanıma.
Nereye? Bu arada oyundaki o drop sıkıntıları falan kalkmış.
Yanıma bir gel.
Önceden drop vardı yani ilk çıktığı zaman biz oynuyorduk.
Öyle mi olmuş?
Drop sıkıntısı vardı bu oyunun.
Öyle mi dersin? Ne oluyor?
Öyle derim.
Airdrop atıldı.
Airdrop atılmış arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada araba var. İstediğin zaman gidebiliriz ha.
Üf, ne güzel sesi be.
Aman.
Dur ezmiyor, ezemiyor beni.
Ha tamam, korktum lan.
Biz aynen alana gidelim ya Yüksel.
Alan geldi mi? Hadi sür de gidelim.
Gel bin.
E hadi gel köyümüze geri dönelim.
Sesine bak şunun ya.
Hadi beni düğününde halay çekelim.
Yalnız arabanın sesi on numara.
Hı.
Seni, senin canına ne oldu?
Çok tatlı abi. Harbiden lan benim canıma ne olmuş?
İşte kendinden haberi yok ki, ben ne yapayım?
Ben bir yerden mi atladım? Ne yaptım? Dur. Ben bir basayım abi şunu.
Savaş, ulan savaşan benim, canı giden sensin. Nasıl oluyordu bu iş?
Vallahi ben galiba bir yerden atlamışım. Arkadaşlar videoda fark etmiştir de ben anlamadım tabii.
Yalnız arabanın sürüşü ne güzel lan.
Arabanın sürüşü güzel, şeyi de güzel. Yani şu an ben Battle Royale'ı unuttum. Da gidelim dağlarda offroad yapalım ya.
Yani
Ne kadar tatlı bir ortam. Şuna bak. Böyle oyun çıksın ben oynarım. <laughs>
Alaska gelse Alaska Truck ya.
E, onu bekliyoruz arkadaşlar.
Çok güzel olacak ya, güzel olacak.
Geldiği zaman hem Levent abiden hem de benden videolarını izleyebilirsiniz.
Bakalım inşallah. Biz bundan sonra böyleyiz arkadaşlar. Oyun çıktığı zaman yapıştırıyoruz artık.
Aynen öyle. Artık bir şeyler de değişecek. Yani sizin sayenizde olan şeyler bunlar. Haberiniz olsun.
Aynen.
Onun için videoları paylaşmanız, işte kanalı başka arkadaşlarınıza önermeniz çok önemli.
Aynen. Çünkü biz e, elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Devamlı şeyi takip ediyoruz. Yani güncelliği devamlı takip ediyoruz. Ne oyun yeni çıkmış, neler olmuş, neler bitmiş. Yani bunları ilk sizlere sunmaya çalışan e, çalışıyoruz daha doğrusu.
Aynen öyle. Hani siz de desteklerinizi esirgemeyin abi. Haberiniz olsun. Evet geldik.
Like'lara gömçürün arkadaşlar.
Buraları alsa mıydık ya?
Nereye alıyorsun oğlum? Bir dakika dur.
Az önce geçtiğimiz yer vardı ya.
Ya bizim bizim şeyimiz var. He, dur.
Orayı diyorum alsa mıydık?
Yok yok dur bir dakika. O gel gel biz şey şanslıyız ya.
<laughs> Evet.
Sıkıntı yok.
Şanslıyız tabii ya. <laughs> Takla attık. Bayağı şanslıyız.
Uça, uçabiliyoruz ya. Onun için diyorum.
Uçabiliyor muyuz?
Hmm.
Uçalım. Nasıl uçuyoruz?
Hadi uçup köyümüze geri dönelim. <laughs>
Fadime'nin düğününde halay çekelim.
Hadi bakayım.
Buradan da Fadime'ye selamlar.
Aynen.
İlkokul arkadaşım vardı. İsmi Fadime'ydi kız.
Olur da. Fadime'ye buradan selamlar.
Baya böyle kız bana şeydi, vurgundu.
<laughs> Muhabbete bak ya.
<laughs> Buradan da Fadime'ye selamlar. Bizi izliyorsa.
Fadime'ye selamlar.
Aynen Fadime'ye selamlar. <laughs> Ya manzara çok güzel. Şurada bir fotoğraf mı alsak ya?
Sana kalmış bir şey artık.
Videonun kapak fotosu için ne koysak acaba?
Çekeceksen. Çekeceksen.
<laughs> Çekmediğim dertler.
Çek.
Dur.
Çile kalmadı.
Böyle kameraya önden bakabiliyor muyuz yüzümüze doğru?
Onu bilmiyorum.
O olsa güzel olurmuş.
Bak mesela şuranın görüntüsü çok güzel. Geyik görüntüsü çok güzel bak.
Aynen dur sen de çık şöyle. Bekle orada. Evet çekiyoruz. üç, iki, bir peynir. Çektik tamam. Güzel.
Peynir.
Güzel güzel gel.
Güzel güzel. Hala.
<laughs> Güzel güzel.
Şimdi Yüksel havaya zıplıyorsun, F'ye basıyorsun, bu kadar.
Heh.
Fazla W'ye basma giderken.
Tamam.
Ve adamları gördüm ben.
Ne güzel çözdüm be ben bu işi vallahi. Ne güzel iniyorum.
Şeye basma işte. S'ye basma giderken.
Yo. Allah dur lan çarpacağız. Hah. Adamlar nerede ben gör. Aha burada lan dibime gir. Ananı avradını satayım. Adamların dibine inmişim ya.
Nasıl la?
Ben öldüm. Adam adamların dibine inmişim.
Oha.
Ben nasıl bir noob'um ya.
Sen nasıl bir noobsun ya?
Ben ben nasıl bu nasıl noobluk?
Harbi harbi.
Ben seni izliyorum abi. Hadi sendeyiz. İntikamımızı alacaksın.
Dur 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 dur. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Arkadaşlar nasıl indim ama adamların önüne.
Bu adam mı lan? Değilmiş.
Tam psikopatım ya. Adamlar da adamlar da korktu biliyor musun?
Adam mısınız lan? Neydi lan o deyip beş başımıza düşen falan değil mi?
<laughs> Bir şey adamlar dedi bir cisim yaklaşıyor falan.
<laughs> Bir cisim yaklaşıyor efendim.
<laughs> Direkt psikopat gibi adamların önüne indiriyor.
<laughs>
<laughs> Sen paraşütle uç adamların önüne düş.
Aga.
Allah Allah.
Olacak şey mi bu?
Ya sendeyiz abi.
Oğlum nerede bunlar?
Oo. Tepeden mi sıkıyorlar? Ne yapıyorlar?
Aynen. Şurada da benim şey çekmedi orayı. Bir dakika ya.
Adamı abluka altına aldılar. Hayatımda ilk defa kullandım.
Abla.
Abluka ne lan?
<laughs>
Şu an kelimeyi sorguluyor. Abluka ne?
Allah'ım ya.
Abluka altına al.
Abluk altına aldık.
<laughs> Kırmızı alarma geç.
<laughs> O konuya hiç girme istersen.
Vallahi ya. Ay. Aman hadi. Hadi. Ah be.
Oğlum iki kişilermiş. Ben de bir kişi gördüm lan.
iki iki ben ikisinin önüne atladıydım işte az önce.
İyi ettin. Ne, ne yapalım?
Bir el daha atalım.
Aa, atalım.
Atalım. Hadi atalım.
<laughs> Hadi atalım. <laughs>
Evet, gazozsuz kalamayanlar ikinci elle devam ediyoruz. Gene Levent abi var. Her şey aynı.
Aynen her şey aynı da oyuna yalnız on dakika sonra girmek gibi bir durum söz konusu burada ya. Bu ne abi bunun?
Aynen, arada böyle bayağı zaman geçti. Çoluk çocuğa karıştık ama nihayet girebildik.
Vallahi billahi ya. Allah aşkına ya. Benim evime niye giriyor?
Levent abi evlendi falan.
<laughs> Aynen ya. Arada düğün falan yaptık.
<laughs> Anca girdik. Bunları da alalım abi. Burada tava var mı abi bu oyunda?
Tava mı? Tava yok herhalde bunda. Siz şu anda yılı iki bin on sekiz diye biliyorsunuz ama maalesef yıl iki bin yirmi beş oldu. Artık uçan arabalar görüyoruz kapılarda.
Aynen öyle. Uçan araba da gelecek diyorlar bir türlü. Aa, bug var lan burada. Ha nihayet çıkabildim. Tamam, yokmuş. Ufak bir problem oldu orada, gördünüz zaten. Uçan araba gelecek diyorlardı, hala gelmedi.
<laughs> Uçan araba öyle update gibi bir şey arkadaş. Gelecek mi diyor, gelmedi.
Oğlum hayat hayatımız oyun olmuş.
<laughs> Bize
Benim lafa bak. Uçan araba gelecekti gelmedi bana.
Word bak. Word iki sıfır yükleniyor. Az kaldı. Yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yüz.
Allah. Ben de öyle zannediyorum galiba. Ya söyleme de <laughs> söylediğimin rahatlığına bakar mısın?
Dünya kapatılıp açılıyor falan.
Uçan araba gelecekti gelmedi falan. Şirketi kınıyoruz. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Ay, oğlum o değil de. Hani şey kapanıyor falan, şu dünya kapanıyor açılıyor.
Ee, güncelleme yükleniyor. Yeniden başlatma gerekli.
Güncelleme başarıyla yüklendi. <laughs>
Uçan arabalar, yenilikler falan.
Havadan uçan araba, uçan araba düşüyor yere falan böyle.
Uçan arabalar düşme sorunu düzeldi. <laughs> Oo.
Update başarıyla tamamlandı.
Ya biz şu an ne muhabbet yapıyoruz? Biz ne konuşuyoruz şu an acaba?
<laughs> Ondan sonra diyor iki bin yirmi <laughs> şey iki bin otuzda yeni bir yazılım gelecek, güvenlik yazılımı.
Allah, uçan arabalara giren virüs düzeltildi. Neyse biz ne konuşuyoruz şu an acaba?
<laughs>
Bir bilgim var.
iki bin iki bin yirmi altı güvenlik yazılımı gelecek. Tüm suçlular hapishaneye girecek.
Oo. Sonra bug olacak, herkes girecek bu.
Kendimi toparlayamıyorum şu anda Yüksel, biliyor musun?
Dur dur abi, kendine gel, kendine gel.
Ah, oh.
Aman aman. Biz ne konuştuk ya arkadaşlar, kusura bakmayın.
<laughs>
<laughs> Biraz tuhaf bir şey oldu da ben de anlamadım.
Oğlum benim dünyam kararıyor lan. Gözüm kararmaya başladı. Ya ciddi ciddi ha.
Allah Allah.
Of, gülmekten.
Video arasında biz uyuşturucu falan aldık zannedecekler de yok öyle şey.
Ay.
Şu an herkes merak ediyor. Ne yaşandı la video arasında bunlar böyle oldu. <laughs>
<laughs> Oğlum beni güldürme. Gideceğim bak burada kalp krizi geçireceğim dur. Ay. Of.
Sakin sakin. Keşke senin facecam olsa görsek seni şu an.
Ah. Oğlum ben kıpkırmızı olmuşturum lan gülmekten.
Ay aman aman.
Ay kafam ağrımaya başladı lan. Ay.
Gülmekten öldü falan.
Boğazım kurumuş gülmekten dur.
Benim de öyle oldu da.
Oş.
Şu an gazoz bulamıyorum. Ne oldu lan? Ee, İyi geceler. Ha. <laughs>
<laughs> Dur. Vallahi güldüm ben lan. Vallahi bak.
Tamam tamam, ciddi modon. Tamam hadi bakayım.
Of. Dünya konusu nereden açıldı da ben de anlamadım.
Ne bileyim ya, biz ne konuşuyoruz ben bilmiyorum ki. Şimdi Levent Bey, e, bize bir yol gösterin.
Efendim.
Biz nasıl birinci olabiliriz?
Bize bize derken he tamam. Şimdi ilk önce alana gideceğiz.
Bize.
Alana gitmezse dübürümüze kadar. Dübür, neydi? Dübür. Ha, dübür işi dolma. Neyse dübürümüze kadar donacağız. O yüzden alana gitmek lazım.
Şimdi dübürümüz ne demek?
Koşalım.
Bize onu açıklar mısın?
Dübür içi sarma. Ne? Oraya karıştırma hadi ya.
Dübür dübür. Dübür. Aa, benim sevdiğim araba.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Hadi döşeyelim abi. Hadi gidelim.
Ama sana bir şey söyleyeyim. Bu oyundaki en saçma araba da bu ya.
Neden?
Kütük gibi gidiyor görmüyor musun? Jeep daha iyiydi la bundan.
O jip güzeldi ya ilk eldeki.
Adam var bak karşıda adam gidiyor. Adam gidiyor bak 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 bak.
Dal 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 dal.
Ezilmedi lan.
What the fuck? Lan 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 mermi. Helal olsun.
Üf, nasıl iner inmez nasıl saldırdım ama var ya.
Helal olsun sana. Helal olsun.
Direkt eğimin üstüne attım herifin ya. Helal olsun bana.
Helal olsun sana. Dorororor. Korna yok mu lan?
Hadi gidelim.
Yok hayır.
Gidelim gidelim hadi. Durma fazla.
Hadi gidelim Osman.
Geri çekersen araba gideceğiz.
Gidiyoruz şu an.
Oğlum nasıl gidiyoruz lan? Bu ne?
Niye?
Oyun bug'a girdi. Birden hızlandı oyun.
Biz nereye gideceğiz? Sen bir işaretlesene.
Alana. Sen iki yapsana. Kontrol iki yap bakayım.
Ah geç hadi geç. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Döşeyelim abi. <laughs> Ya yapma yapma vallahi ya. Oğlum daha gülemeyeceğim lan.
Tamam gülme artık yeter. <laughs>
Bütün enerjimi aldın lan. Ben o enerji alınmış bir şekilde bir de adam vurdum. Düşün.
Ya biz ne yaptık ya?
Artık.
Arkadaşlar elin başındaki muhabbet neydi ben açıklayabilir miyim? Biz ne yaptık ya?
Oğlum o neydi ya? Bence ne yapsan biliyor musun? Tam o kısmı en başa al.
Millet video izler izlemez kapatsın falan.
Ara sahne gibi. Oğlum ya. Oğlum dünyaya güncelleme gelmiş iki bin yirmi beşte. Hani iki bin otuzda da işte bir güncelleme daha alacakmış da iki bin yirmi altıda da güvenlik yaması getirmişler.
<laughs> Ciddi ciddi konuşuyoruz.
Dünyaya böyle restart attı işte, update yüklendi falan.
Ya uçan arabalardaki bug düzeltildi.
Uçan araba diyor gökyüzünde iniyor diyor ya.
Aha. Nerede lan?
Biliyorum sıkıyorlar. <laughs> Biliyorum sıkıyorlar.
Allah.
Gördüm adamı. Aşağıda. Dikkat et. Dikkat et.
Allah sendeyiz sendeyiz yani. Ananı avradını satayım ya. Abi sendeyiz.
Saklan.
Ah.
Oğlum ben nasıl ne yapayım dur. Ben de gidiyorum.
Git ya git, onurunla öl ya. Dal üstüne dal. Dal dal hiç kaçma dal.
Dur dur. Oğlum nasıl basılıyor bu ya?
Korkanın çocuğu olmaz.
Oğlum bu nasıl bir taramaydı lan? Neyse ben bir kişi öldürdüm yine. Her oyunda bir kişi öldürüyorum yani. İşte.
Ya işte.
Neyse. Ben daha kaldıramıyorum.
Neyse. Neyse ben Yüksel Durukan.
Artık.
<laughs>
<laughs> Ben Levent Yılmaz.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Oyun Pas'a abone olmayı unutmayın. Bana da abone olursanız sevinirim. Ee, hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın. Ekranda duran videolarda giderseniz çok çok süper olur. Hadi bakalım. Bay bay. Ne yapıyorum ben ya?